Herkese merhabalar. Özellikle Türkiye Yapay Zeka İnisiyatifi'ne çok teşekkür ediyorum. Ben SESTEK'in Türkiye Satış Müdürü Selin Özbalmumcu. Bugün çok sevgili iş ortağımız Kuveyt Türk Bankası'ndan projeler yöneticisi, stratejik projeler yöneticisi Seçilen Öztürk'le beraber size daha çok sanal asistanlar odaklı bir sunum yapacağız. Ve bu sunumda da öncelikle daha çok birlikte Kuveyt Türk'le beraber hayata geçirdiğimiz Selim asistanından bahsedeceğiz. Ve ek olarak da ardından SESTEK'in yeni nesil markası Novu üzerine biraz konuşacağız. Hatta ben önceliği aslında burada Seçilen Hanım'a vereceğim fakat öncesinde çok kısa SESTEK'i tanımayanlar için kısa bir bilgilendirme yaptıktan sonra sözü ona devredeceğim. SESTEK, Türkiye'nin 22 yıldır ses ve yapay zeka teknolojileri konusunda aslında kalbini tutuyor diyebiliriz. Yapay zeka teknolojileri derken, ses ve yapay zeka teknolojileri derken, konuşma tanıma teknolojileri, ses biyometrisi teknolojileri, sanal asistanlar, ses ve metin analizlerini gerçekleştirdiğimiz analitik teknolojiler olarak sıralayabiliriz. Türkiye'de pazar lideri konumundayız ve birçok sektörden aslında sektör liderleriyle beraber birçok markayla, en büyük markalarla birlikte çalışmaya devam ediyoruz. Global pazarda da yine aynı şekilde çok güzel işlere imza attık ve buradaki hızımız her geçen gün devam ediyor. Çok daha ilerleyen bir noktada yolumuza devam ediyoruz. Bir vurgulamak istediğim konu da burada aslında şurada gördüğünüz %95'lik tanıma performansları. Bu konuştuğumuz teknolojilerimizin altında, konuşma teknolojilerimizin altında çalışan aslında asistanlarımızın, analitik uygulamalarımızın altında çalışan ana teknolojimiz konuşma tanıma teknolojisinin tanıma performansları %95'lerin üzerinde performanslarla aslında oldukça başarılı ve akıllı asistanlar hayata geçiriyoruz. Dedikten sonra iki Gartner'ın araştırma sonucundan bahsedeceğim. Bunlardan ilki botlar 2026 yılında çağrı merkezlerindeki müşteri temsilcilerinin iş gücü maliyetlerinde yaklaşık 80 milyar dolarlık bir düşüş yaratacağı öngörülüyor Gartner tarafından. İkinci araştırma sonucumuz ise şu anda yapay zeka yaklaşık 100 görüşmeden bir tanesini otomatize edip handle edebiliyorken 2026 yılında bu sayı 10 taneden bir taneye düşecek. Aslında bu veriler bize şunu gösteriyor. Gitgide otomatizasyon artacak. İnsan çok değerli bir kaynak ve bu insan kaynağını mümkün olduğunca daha değerli işlere kullanarak otomatize edebildiğimiz her alanı otomatize etmeye devam edeceğiz. Biz de bu global ve Türkiye'de devam eden bu vizyonla beraber aslında Yeni nesil Novu markamızı yarattık. Ben birazdan bundan bahsedeceğim kısaca ama öncesinde Selim'le başlayalım diyoruz. Seçilen Hanım'a sözü devrediyorum.
Teşekkür ederim Selin Hanım. Öncelikle merhaba.
Rica ederim.
Herkesin vakti için şimdiden çok teşekkürler. Biz Selim'le ilgili yolculuğumuza SESTEK'le birlikte başladık. Bir sonraki slayta geçebiliriz. Sanırım ben de değil.
Hı.
Evet, şimdi Kuveyt Türk'ten ben de kısaca bahsedeyim. Kuveyt Türk aslında 1989'da kurulmuş, katılım bankacılığı sektöründe de pazar lideri bir banka. Ve altın bankacılığını da aslında Türkiye'ye kazandıran banka diyebiliriz. Ve şu anda da ürün gamı olarak işte ATM ve altın toplama günleri ve vesaire birçok ürünle birlikte ürün gamı en fazla olan altında banka. Bunun dışında sukuk ihraçları, bu konuda da ciddi öncülükleri var. Ve 2018 ve 2019 yılları arasında da çok büyük projeleri, köprü projeleri vesaire fonlamış bir bankadan bahsediyoruz. 3 tane R&D center'ımız vardı. Onların hepsini şu anda bire topladık. Bu sunumu hazırladığımızdan sonra bir takım güncel değişiklikler oldu ama bankacılık sektöründe ilk araştırma geliştirme merkezi kuran bankayız aslında. Ve şu anda da 10. Sırada yerimizi aldık. Bizim için en önemli kritik nokta dijital dönüşümü aslında gerçekleştirmek. Kuveyt Türk insan odaklı bir banka. Gerek çalışan gerekse müşteri tarafında insan odaklı bir banka. Dolayısıyla da bu dijital dönüşümü sağlarken mutlaka insana teması geride bırakamazdık. Dolayısıyla rotamız dijital, odağımız insan sloganıyla yola çıktık. Dijital asistanlar da bizim için çok kritik aslında unsurlardan biriydi. Diğer slayta geçebiliriz. Teşekkür ederim. Şimdi projemiz ilk başta aslında biz hani bu işi çok iyi bildiğimizi söyleyemem bir banka olarak. İlk bu işe başladığımız 2018-2019'larda. Bunu işte genel olarak basit sorulara cevaplasın. Müşteri anında hissettiği zaman, bir şey sormak istediği zaman bizi aramak yerine hızlıca veriye ulaşsın istemiştik ve sıkça sorulan soruları aslında daha çok, çok basit işlemleri belki yaptırmak gibi yaklaşmıştık konuya ve burada da SESTEK'le birlikte projemize başladık. Ve tabii ki mobil ve internet şubedeydi hedefimiz. En temel hedefimiz burada verimlilik sağlamak esasında. Fakat geldiğimiz noktada tabii ki dijital dönüşümün önemli bir parçası. Geldiğimiz noktada müşteri deneyiminin burada çok hayati önem sağladığını söyleyebilirim. Bir sonraki slayta geçebiliriz. Şimdi dediğim gibi ilk temelde ilk verimlilik odaklı başladık. Tabii ki müşteri deneyimi, müşteri tatmini burada en önemli diğer KPI'larımızdan biriydi. Aynı zamanda diyalog bankacılığı işini Kuveyt Türk'te yerleştirmek, müşterilerimize bu kanaldan da hizmet veriyor olmak ve hizmet kanalını, hizmet çeşitliliğini artırıyor olmak burada bizim için kritik unsurlardı.
Bir sonraki slayta gelebiliriz. Buradaki hedefler çok şey. Ürünü geliştirme safhalarına bir baktığımız zaman aslında biz 2 yıldır yaklaşık Selim'i müşterilerimize tanıttık ve müşterilerimiz Selim'i yoğun bir şekilde kullanmaya başladılar. Nisan ayında ilk internet ve internet şubede ve webde. Aynı zamanda daha sonra aynı yılın Haziran ayında da mobil şubede Selim'i müşterilerimize sunduk. Ondan sonra sürekli geliştirmeye devam ettik. Aslında bunu bir person olarak, bir kişilik olarak Kuveyt Türk'ün tıpkı bir metal yaka çalışanı gibi konumlandırarak bir maskotlaştırdık ve bu dizayndan sonra da WhatsApp'ta Nisan ayında müşterilerimizin kullanımına sunduk. Gene burada sıkça sorulan soruları ve bir takım finansal hesaplamaları yapabildikleri bir kanal konumuna getirdik. En son olarak da bu Ağustos ayında Selim müşterilerimize sesli olarak da hizmet verebilmekte. Tabii bitti mi? Bitmedi. Bu yolculuk uzun bir yolculuk. Aslında kanallara da baktığımız zaman şu anda müşterinin mobile ne kadar çok ilgi gösterdiğini görebiliyoruz. Yani mobil kanal 5 platform diyoruz biz buna. Mobil login öncesi ve login sonrası, işte web site, internet şube ve WhatsApp olarak, ama en büyük ağırlığın mobil tarafta olduğunu görüyoruz ve burada sesli tarafta da özellikle burada hizmet vermeyi tercih ettik. Bir sonraki slayta geçebiliriz. Şimdi burada müşterilerin hangi işlemleri Selim'le yaptırdığına baktığımız zaman daha çok hesaplarıyla ilgili bilgileri görmek istiyorlar. Finansal hesaplamalar yapmak istiyorlar. Özellikle bu kur dalgalanmalarında mesela çok fazla müşterilerimizin kullandığını Selim'i yoğun olarak gördük. Çünkü çok hızlı, çok hızlı bir takım hesaplamalar, dolar hesaplaması yapıyor ya da finansal hesaplama yapmak istiyorlar, kredi almak istiyorlar ve bu süreçlerde kredi, kredi kartı borcu vesaire bu hesaplamaları yapabilecekleri, aynı zamanda kartla işlemleri yapabilecekleri ve bir takım başvuruları, aslında burası kritik pazarlamaya da yeşil ışık yakan bir nokta. Başvuru alabileceğimiz, yani Selim müşterilerimize ürünlerle ilgili bilgi veriyor. Bilgi verdiği için de müşteride bir ilgi oluşup direkt başvuru tarafına gitmek istiyor ve dijital kanallardan aldığımız başvuruların ciddi manada arttığını da gördük. Biraz sonra ondan da bahsedeceğim. Diğer slayta geçebiliriz. Bu slide asıl burada size bilgileri vereceğim yer. 5 platform dedik. Şu anda 19 milyondan fazla soru geldi Selim üzerinden ve bunu da 7 milyon kadar aslında diyalogla, oturumla yapmış oldu Selim. Şimdi Selim'in bize katma değer sağladığı en iyi noktalardan biri de müşterilerin işte bize sorun alanlarımız var. Müşterilerin gerek işte bir sorusu olduğu zaman, yorumları ya da hatta şikayetleri olduğu zaman bize ulaştıkları platformlardan Selim'i bir anda çektiğimiz zaman bunun bir denemesini yapmış olduk. Orada %29 oranında daha fazla bize sorun kanallarına çağrı geldi. Yani burada ciddi manada Selim'in bir filtreleme yaptığını ve müşterilerinin ihtiyaç duyduğu anda onların yanında olduğunu aslında görebiliyoruz. Biz şimdi Selim'i tasarlarken daha basic hizmetleri verebilir gibi düşünmüştük ama müşteriden gelen talepler bizim buradaki 300 konuluk ağacımızı 800'e çıkarttırdı. Yani burada hem ürünlerimizin gelişmesi, bu yolculukta dijital kanallara aktardığımız yeni ürünler buradaki bu yapıyı destekledi. Ve şu anda da hani dijital pazarlama tarafında bir conversion rate'lere baktığımız zaman en yüksek conversion rate'i hala Selim'den geldiğini görüyoruz ve ciddi manada başvuruya yönlendirme, işte kredi kartı alma ya da işte fon kullandırım ürünleri, kart ürünleri gibi çok daha fazla BES başvurusu gibi diğer alanlara bizim müşterilerimizin Selim kanalıyla yönlenmek istediklerini gözlemliyoruz. Bu da gerçekten ilk çıkış noktamızdan çok daha bizi farklı bir noktaya getirdiğini söyleyebilirim. Bir sonraki slayta geçebiliriz. Şimdi burada bazı müşteri diyaloglarını koyduk. Burada genel olarak Selim'in müşteriyle sıcak bir diyalog kurmasına özen gösterdik. Yani dil olarak da, yaklaşım olarak da şu anda müşterilerimizi tanıyor Selim ve onların ihtiyacına yönelik bir takım bilgiler de veriyor. Burada bir kredi hesaplama ile ilgili, finansman hesaplama ile ilgili bir diyalog koyduk sizler için. Bir sonraki slaytta da bunun hesaplamalarını aslında net bir şekilde müşteriye yapıyor. Şimdi buradaki alan aslında bu diyalog tasarımı son derece kritik bir alan. Ve biz de bu diyalog tasarımla ilgili yatırımımızı ve çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Çünkü müşterilerin gerçekten en hızlı şekilde gerek sesle gerek yazılı ihtiyacına ulaşıp ihtiyacını hızlıca görüp bitiriyor olması çok önemli. O nedenle de burada müşteriyi anlıyor olmak çok kritik. Yani müşterinin gerçekten o anda ihtiyacı ne? Bu uzun süren bir yolculuk gerçek manada. Yani gerek kütüphanenin oluşumu gerek burada kullandığımız NLP, Machine Learning algoritmaları en kritik noktayı belirliyor. Burada da zaten SESTEK'le bu yolculuğumuzu hani başladık ve o şekilde devam ettiriyoruz. Bundan sonraki aşamalarda da aslında hedefimiz Selim'in bu anlayış kapasitesini çok daha fazla arttırarak işlem çeşitliliğini geliştirmek. Aynı zamanda da daha farklı, yani müşterinin uçtan uca hizmet alabileceği unsurları da bu kanala dahil etmek istiyoruz. Benim kısaca anlatmak istediklerim bunlar. Herhangi bir soru gelirse büyük bir memnuniyetle yanıtlamaktan hoşnut olacağımı belirteyim. Sözü tekrar Selin Hanım'a bırakayım. Çünkü bir sonraki safhada hakikaten müşterinin anlaşılması için çok kritik bir dönüşüm var. Şu anda SESTEK'te de biz de heyecanla bekliyoruz. Bu dönüşümle ilgili de Selin Hanım inşallah bilgi verecek. Teşekkürler.
Teşekkürler Seçilen Hanım. Ben devam ediyorum. O zaman bahsettiği gibi Seçilen Hanım, bunun bir sonraki adımı artık Selim'i dönüştüreceğimiz ve daha da üst noktalara taşıyacağımız aşaması artık Novu olacak. Ben de biraz kısaca size Novu'dan bahsederek sonrasında sunumu tamamlayacağım. Novu bizim yeni markamız, Sestek'in yeni markası ve burada görmüş olduğunuz aslında Know Your Customer, müşterilerinizi, Know Your Agents, Know You, Know Everything'den gelen bir marka hikayemiz var bizim burada. Ve Novu ile amacımız yeni nesil bir platform yaratmak bizim. Altında üç çözüm grubumuz var. Bunlardan ilki Novu Virtual Agent. Novu Virtual Agent'la müşteri iletişim merkezlerine ya da dijital kanallara fark etmez. Aslında müşterilerden gelen her türlü kanaldan sesli ya da yazılı fark etmez. Bu bir çağrı merkezindeki IVR olabilir. Bu bir mobildeki uygulama olabilir dijital kanalda. Bir web sitesi olabilir, bir sosyal medya kanalı olabilir, hiç fark etmez. Hepsinden sesli ya da yazılı gelen verilerle bir asistan yapmak aslında. Buraları asistanla otomasyonu arttırmak ve daha üst noktaya taşımak. Novu Biometrics ikinci ürün grubumuz. Bunda da daha güvenli sesten kimlik doğrulama işlemleri yaparak hem daha güvenli hem de yine çağrı görüşmelerdeki süreleri kısaltıcı katkılar sağlamaya çalışıyoruz. Novu Analytics ile ise tüm görüşmeleri kaydediyoruz. Başta bahsettiğim %95'in üzerinde tanıma performanslarıyla bunu yazıya aktarıyoruz ve sonrasında da kalite değerlendirmesini yaparak uçtan uca bir analitik platformu sağlamaya çalışıyoruz. Bu tabii sadece ses üzerine değil, çeşitli metinsel datalar üzerinden de bunu yapabiliyoruz. Bu canlı chat görüşmeleri olabilir, e-mail olabilir, birçok aslında veriyi, botlar olabilir, botta konuşulan veriler olabilir. Bunların hepsini analiz etmeyi amaçlıyoruz. Bu slaytı ben aslında çok seviyorum çünkü bizim teknolojilerimizin nerede konumlandığını çok net gösteriyor. Sol tarafta gördüğünüz kısımlar müşterilerin iletişime geçtiği, kurumlarla iletişime geçtiği kanallar. Sağ tarafta gördüklerinizde kurumlardaki backend servisleri olabilir, canlı agentlar olabilir, iletişime geçeceği aslında endpointler. Ve bunların tam merkezinde Novu platformu konumlanıyor. Etrafında gördüğünüz bizim çekirdek teknolojilerimiz, bu çekirdek teknolojilerin bir veya birkaçını az önce gösterdiğim ürünlerin altında kullanarak amacımız merkezde bir orchestration'la hem asistan yapmak, hem uç noktada bu görüşmelerin analizlerini gerçekleştirmek, hem de biyometriyle daha güvenli bir işlem seti sağlayarak uçtan uca bir otomasyon yaratmak. Bir sonraki gitmek istediğimiz nokta ise Novu platformunda merkezden yönetilecek bir orchestrator'la tüm bu platformları, bu üç ürün grubunu birbirine bağlayarak uçtan uca bir platforma gitmek yönünde ilerleyişimiz var.
Peki biz Novu ile neleri dönüştürdük? Biraz bunlardan bahsedecek olursam aslında Novu'nun çıkışından, vizyonumuzdan biraz bahsetmek istiyorum. Öncelikle amacımız her zaman bizim dünyanın gittiği yönü baz alarak bir altyapı geliştirmek oldu. O yüzden yaklaşık 2-2,5 yıldır bir DevOps dönüşüm sürecinden geçiyoruz. Bu bildiğiniz Kubernetes, OpenShift gibi konteyner bazlı yapılarda daha dinamik çalışan altyapılara geçtik. Yani aslında cloud native bir mimari ile ürünlerimizi tekrar altyapısını dönüştürdük. Artık sadece on-premise değil, cloud, private cloud, public cloud hepsinde de hizmet verebilecek bir modele doğru ilerledik. Tabii bu şu demek, on-premise tarafta da, yani on-premise olarak kurguladığımız yerlerde de cloud'un sağladığı esnekliği ölçeklendirilebilir, onun aslında nimetlerini on-prem'de artık on-premise olarak da konumlandırabilmeye başladık bu yapılarla birlikte. Bunu yaparken de tabii sadece altyapı değil, arayüzde ve ürünün ön yüzünde de tamamen baştan tasarladık ve çok daha user friendly, IT ekibinin kaynaklarına minimum ihtiyaç duyacak şekilde low code mantığında her şeyi geliştirdik ve script yazma sistemlerini tamamen ortadan kaldırarak arayüzlerinden bütün geri plandaki backend servislere bağlantıları yapabilecek, çok daha kolay senaryo tasarımlarını asistanlar tarafında gerçekleştirebilecek bir yapıya ulaştık. Tabii bahsettiğim DevOps yapısıyla da ürünlerin response süreleri ve performansı da çok önemli ölçüde artmış oldu. Aynı zamanda real time performance dediğimiz raporlama tarafında da artık çok anlık raporlamaları publish edebildiğimiz yapılara dönüştürdük. Burada da çok kısa şeyden bahsedeceğim. Novu özellikle Virtual Agent tarafındaki bu ekran görüntüsü Novu Virtual Agent'taki yeni tasarım ekranımız bizim. Drag and drop şekilde çok basit bir şekilde node'ları çekip bırakarak çok karmaşık akışları tasarlayabildiğimiz bir yapı oluşturduk, arayüz oluşturduk ve dediğim gibi artık IT ihtiyacını da minimuma indirecek şekilde business ekiplerin kendi akışlarını tasarlayabileceği, servislere bağlayabileceği bir yapı geliştirdik. Ve tabii ki bununla birlikte en önemlisi işin NLP tarafı, işin machine learning tarafı. Her zaman tabii ki bir ileri noktaya gittiğimiz için içerisinde uygulamanın yapay zeka ve makine öğrenmesi yapılarını daha fazla hissedilir ve artırılmış şekilde değiştirdik. Örnek veriyorum, NLP'miz artık cümleler bazında çalışıyor. Bir intent'i öğretmek ya da bir akışı hızlı bir şekilde çalıştırabilmek için sadece 5-10 tane örnek cümle yazmak artık bu bunun için tanıması için yeterli hale geliyor. Benzer kelimelere kendi yakınsayabilecek akıllı algoritmaları arkasında çalıştırıyoruz. Bunlar da aslında işin en güzel tarafları. Yani yapay zeka gitgide ilerliyor. Hala tabii çok gideceği yollar var. Artık NLG dediğimiz generation yapacağımız noktalara gelecek. Unsupervised bir şekilde machine learning'e ilerleyen zamanlarda yapıyor olacağız. Ama şu anda artık çok basit örnek cümlelerle birlikte benzeyen kelimeleri de yapıları da anlayabileceğimiz bir algoritma arka tarafında çalışıyor. Çok teşekkür ederiz. Biz bugün sunumumuz, anlatacaklarımız bu kadar. Dediğim gibi bir sonraki aşamada artık Selim sanal asistanını bu Novu yapısına taşımak gibi bir hedefimiz var. Çok daha ileri, çok daha kolay öğrenen. Aslında amaç şu, ürünün tasarlanma mantığı, vizyonu hem global vizyon takip etmek söylediğim gibi, artı bizim işimiz her zaman şu. Sanal asistanlar aktif olmalılar, çok canlı yapılar ve dünyada olan gelişmeler ya da anlık olan değişimlere kolay ayak uydurabilmeli. O yüzden ürünümüzde yaptığımız bütün geliştirmeler buna yönelik. Kolay alert olabilmek, kolay adapte olabilmek, bir şeyleri ona kolay öğretebilmek ve hızlı bir şekilde hayata geçirebilmek mantığında her zaman hem yapay zeka teknolojimizi ilerletiyoruz hem de bunu kullanıcının daha hızlı aksiyon alabilmesini sağlayacak şekilde gerçekleştiriyoruz. Hedefimiz bu yönde. Ben bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Seçilen Hanım'a da ayrıca özellikle katılım sağladığı için, aktardıkları için çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Herhangi bir sorunuz olursa her zaman bize ekranda gördüğünüz e-maillerden ulaşabilirsiniz. Memnuniyetle cevaplarız.